Bir şey rica edebilir miyim?
Vurdu.
Kentimizin afet risklerini azaltmak amacıyla belediyemizce yürütülen en önemli çalışmalardan biri depremsellik, tsunami ve zemin araştırmaları projemiz. Bu proje kapsamında kentimizi gelecekte etkisi altına alabilecek tüm afet risklerini belirliyoruz. Aydın ve Manisa illerini de içine alan yüz kilometre yarıçaplı bir alanda çalışıyoruz. Bu proje kara ve denizdeki faylardan heyelanlara, tsunami'den tıbbi jeolojiye kadar birçok araştırmayı kapsıyor. İzmir ve Kuşadası Körfezi olmak üzere ilimiz kıyı şeridi boyunca otuz yedi lokasyonda sondaj yaparak deniz tabanından aldığımız iki yüz metrelik karotlarla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Denizden elde edilecek veriler ile karadaki depremsellik verilerini bütünleştirdiğimizde kentimizin depremselliğini her boyutuyla anlamış ve modellemiş olacağız. Deprem riskine karşı alınması gereken önlemleri de belirlemiş olacağız.
İzmir Körfezi'nin içinde asıl önemli olan karot lokasyonlarımız var. İzmir'in merkezinin tam olarak ne kadar, hangi tarihlerde sarsıntıya maruz kaldığını anlamaya çalışacağız. İzmir Körfezi içerisinde Tuzla Dalyanı'nda, Çakalburnu Dalyanı'nda da karotlarımız olacak. Onlarda da eski tsunamilerin tarihlerini bulmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tsunamileri de tarihlendirmek geleceği daha sağlıklı bilmemiz açısından faydalı olacak gibi görünüyor. Şiddetli deprem sarsıntıları sırasında bu sarsıntılar deniz tabanındaki çökellerde bazı izler bırakıyorlar. Biz bu karotlar boyunca da bu izleri bulup tarihlendiriyoruz. Faylar belli aralıklarla tarih boyunca deprem üretiyorlar. Biz de İzmir'in çevresindeki ayrı ayrı fayların geçmişte hangi tarihlerde deprem ürettiğini bilirsek değerlendirmeler yapma şansımız oluyor. Sismik tehlike analizi dediğimiz diğer analizler çok daha sağlıklı yapılabilecek.